Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF listesi sıralaması yapacağız. Uygulamayı da göstereyim. Şu uygulamayı kullanıyoruz. Tier Maker profili böyle. Buraya geldim. Şurada FNAF karakterleri var. Başlayalım. Şöyle ben ayarlayayım buraları video dışında. Arkadaşlar döndüm yazıp şöyle ilk önce Mangle'ı koyuyoruz. Yani Mangle yani niye geçer? Balon Boy yani güzel işte yani. Karakter şekli uymuyor ama güzel bence arkadaşlar. JJ Balon Boy'la aynı. Pek bir farkları yok. Renk farkı var. Sonra Withered Freddy. Withered Freddy bence güzel. Arkadaşlar 2 saniye buradayım.
Yeme. Yeme diyorsun da ben anlatmaya çalışıyorum kendimi, sen anlamamak söylemiyorsun. Yeme kısmını anlıyorum.
Geldim. Withered Bonnie bence aynı yere geçer. Chica biraz kötüme gidiyor ya. O yüzden yaniye koyacağım. Yok, ben eşiteye koyacaktım ya. Withered Fox o biraz güzel ama çok güzel değil. Golden Freddy bayağı güzel. O yüzden en yukarı koyuyorum. Yani Puppet'ın tipi bok gibi. Springtrap'ı bence karakteri çok iyi yani. Hem böyle kendisi kırık, hem böyle bir şekli var, hem böyle ayrı bir kişiliği de var. O yüzden hoşuma gidiyor. Freddy güzele geçer.
Ya ben sana zarar demiyorum. Ben sana bir şey diyeceğim ben sana. Peki ben sana biliyorum.
Şimdi
Böyle iyi olmadığını biliyorum.
sonra Phantom Freddy. Phantom Freddy yani Puppet'tan daha iyi oldu kesin. Balon Boy tam bir bok gibi. Withered Chica da bok gibi. Yani Puppet biraz daha iyi duruyor. Mangle yaniye geçer. Phantom Foxy mu? Evet, Phantom Foxy. Phantom Foxy işte koyuyorum. Diğerlerinden daha iyi oldu kesin. Nightmare Freddy. Yani küçük Nightmare Freddy'lerin birleşimi daha oluşuyor. Ama karakterliği bayağı iyi. O yüzden güzele koyacağım. Nightmare Bonnie çok daha güzel. Güzele geçer bu. Nightmare Foxy. Bence güzel. Nightmare Bonnie'yi ben nedense seviyorum. Güzelime geliyor. Bonnie yani işte.
Öyle gidiyor.
Bu Puppet'tan daha iyi bari.
Bakacağız. Kendimi şey ayarladım.
Nightmare Fredbear. Çok iyi. Aa, Bonnie de bence Springtrap'ten daha iyi. Nightmare güzele girer.
Herkese şu kolay geliyor. Masa başında çalışıyoruz diye düşünüyor. Çok kolay geliyor.
Peluş Trap pek bir anlamı yok.
Çok kolay. Hiç öyle bir şey değil vallahi.
O yüzden bok gibi duruyor.
Versin çalışsın o kadar çok şeyim diyenler, çok rahat oluyor diyenler gelsin bir ay çalıştırsın.
Jaco Bonnie
Bak arkasına bakmadan kaçar.
işte.
Herkes için söylüyorum bunu.
Jaco Chica
Bakmadan kaçar. Öyle bir şey değil.
o da işte girer.
Sadece kafa her şey çöküyor.
Nightmare Mangle, Nightmare Mangle işte.
Bak öyle duruma geliyoruz ki bir saat, yarım saat uyumak ne oluyor biliyor musun?
Nightmarion
Sanki ya ben onu bir saat yarım saat, bir saat.
bence güzel, o yüzden güzele koyuyorum. Nightmare Balloon Boy. Yani dişlerini göstermesi çok iyi.
Uyku uyuyamıyorsun. Şimdi benim rahatsızlığımda düzgün yatmam gerekiyor baba.
Bakışı çok iyi böyle.
Erken yatmam lazım değil mi? Çok geç yatmamam lazım.
Sert de duruyor ama gene ama bence güzele girer.
Az uyumamam lazım, çok uyumamam lazım. Ben 2 saat kalıyorum ayakta.
Senin tipin yok zaten. Sen bok gibisin.
Hadi onu nasıl çözeceğiz?
Sen de bok gibisin.
Yemeği çözdük.
Sen bari yanisin. Sen de bok gibisin.
Nasıl ödeyeceksin?
Sen iştesin.
Bir elemanın maaşı ne kadar sen biliyorsun.
Ballora
25-30 bin lira en az para vereceksin.
bence yaniye girer.
Anladın mı? Ben bir tane daire
Sen
Ben ne olacak? Vermeyecek.
hani koştara muduru.
Herkese götür benim derdim
Ay ne diyorum ben ya? Seni de işte koyalım. Funtime Freddy.
Çocuk da var da önemli olan işin birliği o değil. Benim önemli işim o değil.
İşte Bonbon.
Benim verdiğim işin birliği olan çocuk da tamam alacağız kafamızda var ama çocukların kapasitesi yok, tamam mı?
Yani bonbon yaniye girer.
Beceremiyorlar. İki tane atıyorum şunu tak diyorsun, beceremiyor.
Ennard'ın tipi çok güzel ama güzele girebilecek kadar iyi.
Onu baktı beyanlarına anlamıyor. Kafa yok.
Didibap çok bok gibi.
Öğrenemiyorlar. Yok yok boş. Çocukların kafaları bomboş.
Sen de bok gibisin. Sen Lolbit bari biraz daha güzelsin.
Teneke gibi böyle. Ya çocuklara evrak taktırıyorsun.
Foxy güzele koyuyorum ya.
3 sene önce çalıştırıyorsun.
Foxy Bonnie'den daha iyi duruyor.
Kızım şu evrakları takın diyorsun ya. Öğretmenim bize böyle demesi doğru mu, yapabilir mi falan öğretmen gitmiş şikayet ediyor.
Gene Didibap ama farklı hali
Lan defolun gidin o zaman. İki tane evrak takmayacaksan da.
aynı yere girer. Bok gibi.
Öğretmen stajı, stajı.
Yendo yani bari Didibap'ten daha iyi Yendo.
Ha. Ne yaptık? Adama ben bir tane evrak verdim. Dedim ki al bunu mesela bu liraya.
Sonra Bonnet.
Senin dükkana gelecek, bırakacak, geri dönecek. Bu kadar iş.
Bonnet'i ben yani koyarım.
İş bu.
Bunların adını unuttum ama tipleri bok gibi. Helpy. Helpy çok tatlı ve güzel.
Kuşa kadar bakıyorum.
Güzele girer.
Arıyorum, ulaşamıyorum.
Ama ben senin tipini var ya.
Ne oldu çocuk
Bok gibi.
Böyle bir şey oldu, babasını arıyoruz. Oraya ulaşmaya çalışıyoruz, buluyorlar.
Bunların hepsi bok gibi.
Hiç bütün gün çocuğumuz bir tane evrak
Golden Freddy yani aynı ya.
Ertesi gün bin bin yalvarıyor.
Aynı.
Ben böyle çocuk çalışsam ne olur, çalıştırmasam da olur.
Ne faydası olur? Öyle oldu da ay hastanede bulundum.
Rockstar Freddy işte.
Hangi hastaneye gittin oğlum? Ay bilmiyorum da. Kim gördü oğlum?
Rockstar Bonnie işte.
Bilmiyorum. Her şey böyle ama hastane olmamış Yalan.
Rockstar Chica yaniye girer.
Çıkıyorlar gidiyorlar.
Sonra Rockstar Foxy bence işte.
Yok kız arkadaşıyla buluşuyormuş, bilmem neyle buluşuyormuş. Ama çalışmayacaksan durumun yoksa git ne yapıyorsan yap. Ben kimsenin
Sıralama böyle gidiyor şu an.
Sonra geliyorlar şey alıyor mesela stajyer ücreti alıyor.
Sen
Beğenmiyor daha fazla. Ya nereden oldu ben sana daha fazla vereyim?
bence
Hani bir şey yap da.
işte girmez ama yaniye girer.
Hadi katkı vereyim. 3-5 lira da fazla vereyim ben sana.
Sonra sen de yaniye girersin.
Onu da yapmıyor. Yani öyle bir şey ki. Hakikaten bu çocuklar hele var ya bomboş yani.
Sen bok gibisin.
Ya çocuklar boş. Eskiden stajyer çocuklar şeydi, iyiydi.
Seni de nereye koysak?
Eskiden biz de ben stajyerlik yapmadım ama ben çalıştığım zaman bizim orada stajyer çocuklar vardı. Mesela bir tanesi şey canavar gibiydi çocuk.
Sen iştesin ya. Bu bok gibi.
Giderdi evrak toplardı, şeylere giderdi. Ondan sonra gelirdi bilgisayarda çalışmaya çalışırdı.
Bu yani.
Stajyer yapmak zorunda değil aslında ama nasıl uğraşırdı biliyor musun?
Lefty bence işte hak ediyor.
O çocuk şimdi büro da açtı sonradan.
Sonra tipi olmadığı için bok gibi.
Şey de yaptı, iş de yaptı.
Seni bilmiyorum ama karakterin bok gibi.
Ama çocukların hepsi kimi çalıştıracaksın?
Shadow Bonnie bence bayağı iyi ama çok güzele girmez.
İşi bilen bir adam alayım desen o Türkiye girmiyor. Asgari ücretin 20'ye 30'unda uğraşacak adam mı yani?
Shadow Freddy
Öyle değil mi?
bence çok güzel. Çok güzele çok kişi giremedi. 6 kişi girebildi.
İşimiz yok.
Senin adını hatırlamıyorum, o yüzden seni yaniye koyacağım.
Yapıyorsun bilgisayardan.
Seninkini de hatırlamıyorum ama karakterin yani hak ediyor.
Öyle değil canım o kadar. Tam bilgisayardan şey yapıyoruz ama o iş öyle yürümüyor.
Senin tipin yok, bok gibisin.
Dışarıda hiç işimiz yok değil.
Sen de bok gibisin. Toy Freddy yani.
Müşterilere gidiyorsun en azından. Müşterilere gitmen gerekiyor. Ne yapacaksın?
Toy Bonnie bari biraz daha kişiliği var ama gene de yaniye girer.
O evraklar kendi kendine uçarak gelmiyor ki. Ya ne yapayım ben dışarıda mı koşayım senin için?
Ben bunun pembe donu vardı ama gene de yani. Neyse arkadaşlar.
İçerideki iş de öyle kolay değil.
Gördüğünüz gibi sıralama böyle.
Bütün kağıtları topluyordu. Ondan sonra şeye verirdi.
Çok güzel güzel. İşte yani bok gibi.
Götürüyordu vergi dairesine.
Hepsini sıraladım.
Vergi dairesine memurlar verecekti.
Gördüğünüz bu şekilde.
Gerekirse orada bekliyordu. Gerekirse memur diyecek sen git ben yaparım.
Ben yaptım baba onları biliyorum ben zaten nasıl olduğunu.
Yani bu kadar oldu.
Değil mi?
Bir şeye daha bakacağım.
Ben biliyorum nasıl olduğunu canım. Biz de az beyanname vermedik, dolaşmadık çocuklar.
Bu arada arkadaşlar FNAF karakterleri video oyunları yerinde.
Ya yok da başka şeyler var.
Haberiniz olsun.
Meslek. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Neyse videomuz bu kadardı.
O zaman yaptığım meslek daha kolaydı. Şu an yaptığım meslek daha zor.
Sıralamamız böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye.
Her şeyi öğreniyordu.
Bye.
Dışarıda öyle bir şey.